Evet arkadaşlar, nihayet bunu güzelce dövdüm ve burada bırakıyorum, artık yemeğimi yapmaya başlıyorum. Bu da ıspanağın suyu arkadaşlar ve içinde birkaç yaprak parçası var, yani ıspanak parçası var. Onlar yemeği yaparken kendiliğinden böyle ezilir diye düşündüm. Ve suyu da yemeğe ekleyeceğim tat gelsin diye. Şimdi tenceremizi yeniden böyle bir çalkaladım. Ee, işte soğanımızı güzelce kavuracağım. Ondan sonra e, dediğim gibi şeyimizi hazırlayacağım, işte yemeğimizi. Arkadaşlar şunun görüntüsüne bir bakın ya. Allah'ım çok güzel oldu ya gerçekten. Yani tadına baktım. Gel badem oğlum. Açamaya denelim. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videom normal bir vlog olmayacak. Çünkü vlog çekememek için bir sürü nedenim var. Birincisi elektrik yok. İkincisi Muhammed Emre iyi değil. Üçüncüsü ben de çok iyi değilim. O yüzden sizlere vlog yerine bugün yaptığım yemeğin tarifini çekeceğim arkadaşlar. Bugün hangi yemeği yapıyorum? Bugün ıspanaklı ve tavuk etli yemek yapıyorum arkadaşlar. Biliyorum size çok şu anda değişik geliyor. Duymak bile, adını duymak bile size çok böyle acayip geliyor. Ama e, bu e, ıspanaklı etli yemeği ben e, birkaç misafir evinde yemiştim ve çok beğenmiştim. Ama daha önce hiç kendi ellerimle yapmadım, pişirmedim. E, o yüzden bugün arkadaşlar bir de ne yemek yapacağıma karar veremediğim için gittim. Manava gittiğimde de ıspanağı aldım arkadaşlar. Bir kilo ıspanak aldım, yarım kilo et aldım arkadaşlar ve eve geldim. Dediğim gibi ben de çok fazla iyi değilim. O yüzden bu videoyu çekeyim dedim. Zaten elektriğimiz de yok. Size normal günlük vlogda çekemeyecektim bir türlü. O zaman şimdi size yemeğimi göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle göstereyim size. Ee, aslında yemeğimi yapmaya başladım bile. Ispanaklarımı güzelce arkadaşlar haşlıyorum. Geldiğimde ıspanaklarımı e, güzelce işte e, ayırdım hepsini böyle e, sebzemi yaptım. Şimdi de güzelce bunu böyle e, haşlıyorum arkadaşlar. As- aslında yapılışı biraz Türkiye'nin yapılışına da benziyor. Yani benziyor ama sadece. Diğer malzemelerimizi göstereyim size. Sadece bir buçuk su bardak e, su ekledim arkadaşlar. Çünkü suyla beraber bunu ben e, blenderdan geçirip yemeğin içine atacağım için arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim size. Etim var arkadaşlar. Etimi güzelce yıkadım ve temizledim. Muhammed Emre otur bakalım, annenin yanında otur. Ben yemek yaparken sen de beni izlersin. Evet. Burada zencefil ve arkadaşlar sarımsak var. Burada soğan var arkadaşlar doğranmış.
Buna soğan ve domates çok atılıyormuş. Rabia yengeden sordum. O bu işlerin ustası olduğu için. Burada da domates var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir koli domatesimiz var burada. Yani dört beş tane domates atıyorum yemeğin içine. İnşallah Allah nasip ederse arkadaşlar. Şimdi öncelikle dediğim gibi ıspanağımız arkadaşlar güzelce olsun. Ondan sonra yalnız ben blenderdan geçireceğim dedim ama blenderdan nasıl geçireceğim onu da bilmiyorum. Ya da elektriğin gelmesini bekleyeceğiz. Öyle yapacağız ya da bilmiyorum artık, bakacağız duruma göre arkadaşlar. Ama şunlar oldu gibi gözüküyor zaten, öyle gözüküyor gözüme. Bir dakika. Aa, olmuş bunlar arkadaşlar. Olmuş olmuş. Bunu o zaman biraz daha ocağa açalım ki suyu biraz kurusun. Yoksa yemekte çok su olur bu sefer. Öyle yapalım. Ispanağımız böyleydi. Böyle kaldı arkadaşlar. E, tencere dolup taşmıştı. Ve şimdi haşlanınca bu kadarcık kaldı. Arkadaşlar ıspanaklarım oldu ama maalesef hala elektrik gelmedi. Ben de böyle e, ıspanakları dövmeye şey yapacağım, çalışacağım. Sıcak sıcak daha da güzel olur. Güzelce ezerim onlara, o şekilde yemek yaparım arkadaşlar. Çünkü elektriği beklersem çok fazla beklemiş olurum ve yemek çok geç olur arkadaşlar. Bununla da biraz zor oluyor aslında. Kendiminkini alıp kendiminkiyle deneyeceğim şu an. Bununla daha da güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, nihayet bunu güzelce dövdüm ve burada bırakıyorum artık, yemeğimi yapmaya başlıyorum. Bu da ıspanağın suyu arkadaşlar ve içinde birkaç yaprak parçası var. Yani ıspanak parçası var. Onlar yemeği yaparken kendiliğinden böyle ezilir diye düşündüm. Ve suyu da yemeğe ekleyeceğim tat gelsin diye. Şimdi tenceremizi yeniden böyle bir çalkaladım. Ee, işte soğanımızı güzelce kavuracağım. Ondan sonra e, dediğim gibi şeyimizi hazırlayacağım, işte yemeğimizi. Önce bir suyumuz kurusun. Sonra sıvı yağımızı falan.
Evet arkadaşlar, bir taraftan çocuklarla uğraşıyorum, bir taraftan da yemeği yapıyorum, bir taraftan da video çekiyorum arkadaşlar. Elektriklerin hala gelmemesi gerçekten çok sinir bozucu. Elektrikler saat bir buçuk ya iki arasında gitti. Şu anda saat yedi arkadaşlar ve ben yedide yemek yapıyorum maalesef. Elektrikler olmadığı için. Gerçekten çok sinir bozucu. Artık yaz da geldi. Yani yavaş yavaş geliyor artık yaz. O yüzden yazın daha da çok problem yaşıyoruz aslında. Bir de siz yazın görün burayı arkadaşlar. Bu daha hiçbir şey de. Bir de yazın görün yani. Uyurken, otururken, misafirliğe gittiğinizde her an elektrik böyle gidebiliyor. Her an. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımız oldu, size göstereyim. Bakın soğanları şu şekilde yapıyorsunuz. Ben de ilk defa deniyorum bu arada ama başlangıçlar güzeldir yani. Soğanlar bu şekilde olduktan sonra içine biraz su da kattım. Zencefilimi ve sarımsağımı ekledim. Şu kokuyu bir kere arkadaşlar bir koklamanız, yani bu kokuyu hissetmeniz lazım. Şu zencefili ve sarımsağı attığınızda gerçekten o kadar müthiş bir koku geliyor ki size anlatamam. Çok ama çok güzel bir koku geliyor gerçekten. Ciddiyim arkadaşlar. Evet, şimdi domateslerimi direkt atabilirim arkadaşlar, hiç beklemeden. Güzelce. Şimdi domateslerimiz biraz bir yumuşasın, püre haline gelsin bu hepsi arkadaşlar. Biraz kapağını kapatıp e, yumuşamasını bekleyeyim. Ondan sonra e, baharatlarımızı atar, etimizi güzelce kavururuz. Göstereceğim zaten adım adım da size. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim size şöyle. Güzelce bunları ben böyle püre haline getirdim. Şimdi ocağımızı kısalım. Burada baharatlarım var arkadaşlar. Tuz, e, pul, e, toz biber, kişniş tozu ve birazcık zerdeçal arkadaşlar. Hiç yani hani başka şeylerden eklemedim bile. Sadece böyle hafif bir baharat ekledim. Başka bir şey de eklemiyorum. Bunları ekledikten sonra arkadaşlar artık etimi atıyorum içerisine.
Etimi güzelce kavuracağım arkadaşlar, tamam mı? Güzelce bu eti böyle kavuracağız. Kavurduktan sonra da içerisine e, ıspanağımızı atıp kapağını kapatıp bir beş dakika falan bekleyeceğiz. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Etlerimiz kavrulsun, sonra ben geliyorum. Arkadaşlar ben yemek yapıyordum ve yağmur birdenbire yağmaya başladı. Aa. Ay çok kötü hava var arkadaşlar. Arkadaşlar şunun görüntüsüne bir bakın ya. Allah'ım çok güzel oldu ya gerçekten. Yani tadına baktım. Gel badem oğlum. Açamaya denelim. Yani ilk deneyişte bu kadar lezzetli yapabilir misiniz bilmiyorum. Ben yapmışım gerçekten çok lezzetli. Tadını çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yemeğimi yaptım. Umarım sizler de bugünkü tarifimi severek izlemişsinizdir. Aslında aklımda olan bir şey değildi. Yemek yapacaktım ama günlük vlogta çekemiyordum bugün. Yani e, bazı talihsizlikler oluşmuştu. O yüzden size bu videoyu çektim. Ama gerçekten ben ilk defa deneyişime rağmen çok güzel yaptım. Şimdi yukarıya da gidip tattıracağım. Ama bilmiyorum beğenecek mi, beğenmeyecek mi, onaylayacak mı? Bakacağız, göreceğiz. İnşallah sizler de evinizde deneyip e, tadına bakabilirsiniz. İftar sofralarınıza da yakışır. Yani günlük yemek olarak da çok yakışan bir yemek bence. Ispanağı ben çok severim. Sadece Rana yediğinde hep onun e, karnı ağrırmış ıspanak yediğinde. Küçükken çok yermiş ama şu anda yemeyen biri. Ben ve çocuklar yiyeceğiz o zaman ıspanağı bugün. Öyle bir değişiklik yapmış olduk. O zaman videomuzu beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.